Bu ne yapıyor abi? Ya yedik. Yedik ya yine.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Sonunda abicim botu indireceğiz denize. Bugün bir de 100 kilometreyi de devirdim. Çok güzel gidiyoruz. 12 kilo vermişim. 95,5 kiloyum bugün. Şöyle bir müzik çalarımız da var da su geçiriyor mu bilmiyorum.
Bir dakika abi, bir dakika.
Ama sanırsam ki ne geçirmiyor çünkü şöyle aparat falan özel yani. GoPro'daki gibi. Ben hemen tekneyi kurup gelirim. Kapat. Şöyle malzemelerimi tanıtalım. Botumuz, borusu, pompası. Şunu bir hesapladım abi. 100 watt çekiyormuş. Direkt aküden invertörüm var şimdi. İnvertör nerede? Ha, burada. İnvertörden bunu besleyeceğim. Bu laptop falan da besliyor. Yalnız buradaki çakmaklık girişinden ben bunu denemiştim. Burayı patlattı büyük ihtimalle sigortasını. Bunu bu sefer şey yapacağım. Direkt aküden alacağım abi. Bu daha güçlü çünkü. Laptopun adaptörü 50 watt falan çekiyor. Onun haricinde küreğimiz, yama kitimiz falan filan.
Ne yapıyor? Balık mı tutacaksın amına koyayım ya?
Şu su geçirmeyen çantası da varmış. Güzel. Bakalım, güzel bir macera bizi bekliyor. Şöyle bir Acun abinin evine doğru <laughs> bir operasyona başlayabiliriz dayıcım. Acun abi, ben seni uyardım abi. Sen dedim beni Survivor'a al. Evet dayıcım, botumuz hazır. Ulan ben bunu hiç test etmedim.
Espri yapma İsmail, amına korum seni ya.
Direkt denize geldik. Satın aldım ikinci. Ama sağlammış Allah'a şükür. Adam bizi dolandırma. Zaten Amerikalılarda böyle bir
Abi şimdi bu Amerika'daki depocuyla ben konuştum. Noir. Adamın fena götü kalkık lavuğun. Lavuğun fena götü kalkık. Adam bana diyor ki depo açalım, kuralım diyor. Yazıyorum amına koyayım, depo ne oldu? Depo yok diyor falan. Triplere girmiş yani. Sikerim depoyu, ben tutacağım abi. Normalde bu Amerika'daki depocuyla video çekecektik. Kalkma hastalığı var. İptal ettim o yüzden.
huy var. Çok yani yalan söyleyene rastlamadım. Dürüstler abi. Botu yalnız şeyle, makineyle şişiremedim. Aparatı yokmuş. Abi çok ağır ya. Vay.
İsmail Ace mi oldun abi? Bu CBC ne harbiden?
Şişiremedim. Aparatı yokmuş. Abi çok ağır ya. Vay. Bunu da patlatmazsa ki. Şimdi kayalıklardan doğru indireceğiz de. Bu ablalarımız yoga mı yapıyor?
Aa, burada da rampa var.
Ne oluyor ya?
Şansa bak, çok iyi.
Eyvah eyvah.
Abla ne haber abla?
Cihaz var orada, cihaz.
Lan düşme lan, bu şimdiden düşecek.
Ne oluyor ya?
Vay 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 vay.
Cihaz var, cihaz.
Abi en kötü yanı. Şeyi ayarlamamız lazım, bu düşecek. Abi orası da çok kötü. Şurada yapalım.
Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Hazır mıyız?
Depoya gireceğiz abi, giriyorum.
Ben direkt giriyorum abi.
Tamam ayarlayacağım.
Yapacak bir şey yok abi. Direkt girmemiz lazım. Ay. Ya yosunlara bak, pire de vardık burada. Şu terlikleri nereye koyacağız?
Terliği at oraya yarrağım. Nereye koyacaksın?
Oğlum kaymayalım. Dur lan. Terlikleri düşme. Ah. Tamam. Hadi oğlum. Acil girmemiz lazım.
Bunu yapacağım ya, ben de yapacağım abi.
Vuy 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 vuy. Oh.
İsmail'le çıkalım abi ya.
Abi. Yosunları hiç sevmiyorum. Dur bakayım nasıl duruyor. Oo çok iyi lan. <laughs>
Oğlum düşer miyiz lan biz bunun üstüne?
Belimizi de bağlayalım.
Batmayız oğlum, batmasın lan, ne batmasın.
Arada atlarız. Ama bunun üstüne nasıl çıkacağız? Tekneye çıkmak zor da bunun üstüne.
Ne yapıyorsun abi, yarrağını gördük.
Acaba zor mu? Gitme lan. Rüzgar bu tarafa.
Sanki amına koyayım şey sürüyor, gemi sürüyor amına koyayım. Sanki Titanic'i sövüyor.
Oğlum gitme. Dur bir dakika.
Yarrağım rüzgarı hesap ediyor.
Ben bunu böyle otursam bu beni taşır mı?
<laughs> Allah Allah.
Dur bakayım totosuna doğru. Oha taşıdı lan. Dedim batar, arka taraf da batmadı. Oho iyiymiş lan o.
Abi zaten taşır amına koyayım, niye taşımasın?
Adamlar yapmış dayı. Kaça almıştık bunu?
150 dolar.
120'ye mi ne aldım ama sıfırda aynı fiyat ya.
Aa bedava lan.
Kargoyu beklememek için öyle bir kuntreklik yaptım.
Bedava.
Ondan sonra da şansıma hava bozdu.
Bu ne abi, bu vücut ne ya?
Kamerayı kontrol. Gitme kanka gitme, orası derin.
Ya da bir suya girip mi şey yapsak? Ne diyorsunuz?
Gir hadi ya. Zayıfladı ya bu. Her gün a**ına koyayım 200 mile bisiklet sürüyor abi.
Aynen ya, şöyle bir suya girsem.
Bırak da zayıflasın a**ına koyayım.
Abi burası da şeymiş ya. Ananı satayım, bataklık abi. Hiç bataklığı sevmem. Boş ver.
Ben de başlayacağım ya bisiklete abi. Bisiklet iyi ya.
Harbi bataklıkmış orası ya. Orada ilk defa biniyorum.
Can simidini giy, can simidini.
Lan bu kadar mı? Dolandırıldık.
Bu ne kanka? Kum küreği mi bu a**ına koyayım?
Bence bir boyu daha var ya. Çok kısa lan bu öyle. Yok lan.
Bu ne oğlum? Bir kadar boyu var.
Ha bir dakika, böyleymiş lan, pardon.
Bin artık şu teknesine de bakalım ya.
Ananı satayım.
Botunu s**eyim ya senin.
Bu kadarmış lan.
Bin şuna ya.
Lan küreği de kıracaktık ya neredeyse. Neyse. Abi hazır mıyız? Şunu ayağıma takayım değil mi? Bot giderse, gerçi profesyonel yüzücü, sıkıntı yok da. Şu can yeleğini de dedim şimdi polis gelir çevirir. Yasaktır falan. Ulan araştırmadık ya.
Aa, onu da takıyorsun ha. Vay be.
Ehliyet de gerekebilir buna.
Onu taksak daha çok ölürüz a**ına koyayım.
Balık tutmaya ehliyet istiyorlar. Abi şöyle hızlanacağız abi. Hazır mıyız? Ya hak. Vıy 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 vıy. Önce ayağa kalkmadan önce <laughs> şuralarda bir deneyelim bakayım. Diz üstünde.
Nereye gidiyorsun ya? <laughs>
Açıldık. Oğlum iyi gidiyor ha. <laughs> İki kürekle.
Nereye gidiyor lan bu?
Akıntıya mı kapıldık? Ne oluyor lan?
Ölecek ama koyayım ya. Salak mıdır nedir?
Abi kıyıdan bayağı uzaklaştık. Dur bakayım bir daha ayağa kalkak. On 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 on. Dur sakin ol. Derindeyiz. Dur oğlum.
Tövbe tövbe.
Çok şey ya.
Abi köpek balığı var bir de burada. Salak mı bu ya?
Havayı mı az bastık acaba? Ananı satayım. Kanka dur, gözünü seveyim, düşmeyelim. Dur.
Oğlum bu denge mi istiyor lan? Bu ne böyle a**ına koyayım?
Batıyoruz lan. Niye böyle oldu? <laughs> Ayağa kalkınca batıyor bu.
Oturacaksın onunla.
Havayı mı az bastık ya? Pompanın da PCI şey göstergesi bozuktu.
Açıl şuraya bir açıl ya. <laughs> Denizin ortasında mahsur kalmış.
Ulan Acun abinin evine operasyon yapacaktık, yalan oldu.
Okyanus birader çok sıkıntı abi, köpek balığı dolu. S**ler adamı.
Şöyle dizüstü kullanalım abi.
Köpek balığı gelse kardeşim s**erdim onu ya.
Ya ben zaten var ya kaykayı da kullanıyorum.
Bıçakla gezerdim, bıçağı vururdum abi kafasına.
Bu kaykay gibi bir şey. Peki bu kürek batar mı? Oo, batmıyor, güzel. Tamam. İkinci deneme. Şöyle yan kal.
İsmail, dogi pozisyonunda niye biniyorsun bu bota a**ayım?
Ananı satayım, yan daha kötüymüş bir de.
Sen mi veriyorsun ya? Adam gibi otursana şuna.
Ya düşeceğiz ya. Çok açıktayız.
Allah Allah.
Düşmemem lazım.
Dogi pozisyonu şu an aynen.
Durduğum yer de iyi. Teknenin ortası. Abi hazır mıyız?
Hazırız yarram hadi.
Denemem lazım ya. Mecbur. Vay arkadaş. Bismillah. Kanka dur. Gözünü seveyim dur. Lan dur lan, titriyorum. Ananı satayım. Abi dur.
Abi şaka mı bu ya?
Aa, kürekten destek alayım. Oğlum bu nasıl bir şey?
Ya yarram surf mi yapıyorsun?
Lan dur.
Onda oturacaksın ama ya.
Oğlum dur. Bay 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 bay.
Allah Allah.
Tusuna. Ya bu niye böyle oluyor? <laughs> Yok ya, ben oturacağım buna ya.
Oturacağız zaten yarram.
Anasını satarım, ayakta gidemiyoruz.
Bunda ayakta gezilmez amına koyayım.
Oo. Tamam böyle de keyifli de işte. Ya düşeceğiz şimdi, telefon var.
Bu ne abi?
Çok pardon. Bu inşaat fakültesi nerede lan?
Ama güzelmiş ha. Şöyle bir yatalım. Oh. Oh. Harbi on numaraymış lan bu. <laughs>
Keyif budur abi.
Ben bunu daha önce niye almadım?
Keyif budur.
Hadi açılalım abi. Ayakta gidemiyoruz maalesef.
Hala ayakta gitmeye çalışıyor ya.
Cidden ne sporları ne su sporları, ayakta gidemiyorum ben ya.
Ben onu anlamadım koyayım ya. Ayakta gidilecek bir şey değil ki bu amına koyayım.
İyi bisikleti kullanıyoruz ha deli gibi. Yalnız bu çok iyi gidiyor lan.
Surf yap o zaman yarram. Surf şeyi al, tahtası al. Oo çok iyiymiş lan harbi, hızlı gidiyor ha.
Allah Allah. Anormal bir şekilde hızlı gidiyoruz.
Adaya mı gideceksin?
Ki o el değmemiş ormanı keşfedeceğiz şimdi.
Ben de mi yapsam bunu? Abi bizi s**ler abi. Köpek balığı yer bizi ya.
Neyse bir hikaye atalım mı? Yeter. Şimdi buraya inleteceğiz. O kontrek teknelerin yapmadığını ben yapacağım. Bunun da inşallah şarjı vardır.
Bakayım hangi müziği açacaksın, çok merak ettim.
Var mı? Var. Oh be.
Burada ne dinlenir abi? Dur bakayım, merak ettim.
Bazen çünkü bataryalar biliyorsunuz arkadaşlar.
Ne dinlenir burada?
Kendi kendine şey oluyor.
Money Sex açarsa kapatırım ya.
Bunu şöyle bir sabitleyelim direkt tekneye.
Self control tabi abi.
Ya suya girmeseydik keşke ya.
La Isla Bonita dinlenir. Self control.
Bu iPhone 10 kaç lan bu? Bu iPhone 14 suya dayanıklı mı, su geçirmez mi?
Abi tam bir 31 çekme pozisyonu bu arada, biliyor musun?
Beyler bilen var mı?
Bunun üstünde çekeceksin.
Şimdi bir müzik aç bakayım.
Uygulamaların ucubelik patlattı.
Oo çok iyi lan.
Bu ne abi?
Dur kanka bir saniye, adaya çarpacağız. Eyvah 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 eyvah. Dallar var. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Lan şuraya gidecektim ben. Yanlış yaptık. Vay kapat. Eyvah eyvah. Geri nasıl gideceğiz lan? Aha. Dur şöyle dönelim.
Eyvah.
Şu adaya doğru çıkmaya...
Titanic gibi batacak şimdi.
Eyvah. Dönmüyor. Bir dakika dur dur dur. Vırş vırş vırş.
Böyle tekne üstünde çekse biri karışabilir mi?
Oturacağız botu patlatacağız ya.
Ya abi hiçbir şey yapamazlar ya, manyak mısın?
Lan ne oluyor?
Motorlu taşıt değil bu yarram.
Eyvah eyvah.
Ne diyecekler amına koyayım?
Abi çok sığ burası ya. O değil de rüzgar da bizi bu tarafa atıyor ha.
Yarram şuraya ileri doğru vur.
Kanka çabuk. Bay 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 bay. Eyvah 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 eyvah. Oğlum bu gitmiyor lan istediğim yere.
<laughs> Küreğini ya.
Hadi oğlum. Şu telefonu da koyduk buraya. Bu inşallah su geçirmez ya. O kadar 1 liralık şey yapmış. Oturdu.
Ne oluyor lan?
Kanka oturdu bu.
Bataklık ha orada ya.
Dur. Lan patlatacağız botu ya. Daha dakika bir gol bir. Eyvah eyvah. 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 Şuraya çıkmayalım mı ya? Leave no trace. Adaya giriş yasak diyor. Dur. Ben buradan gerisini...
Dominik mi oraya? Girsene a**ayım.
Vay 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 vay. Botu patlatmayalım. Sen git dayıcım, geliyorum. Gidemiyor. Ben sizin ananı satayım. Oha bataklığı gördüm.
Bacaktaki ne baba? GPS mi a**ayım ya?
Oy loke bir anda dizime kadar girdi. Gel bakalım emmişini. Dur bunu komple kaldı.
Girme adaya, girme ya.
Sanki bir tık da havası mıymış bana mı?
Epstein adası reis. Aynen aynen. Pedofili adası işte bura.
Eyvah eyvah. Ulan başımıza bela aldık ha. Bir de polis gelse tamam. Biz bunu nereye koyacağız?
Bu ne yaptı abi? Niye geldi adaya? 31 adası mı bura?
Baksana sarı çizgi çekmişler. Vay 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 vay.
Girme diyor yarram. Niye giriyorsun hala ya?
Oğlum bu patlatır bunları ya. Şuraya koysak. Hafiften. Patlarsa sıçarız ha. Leave no trace. Please park out what you park.
İngilizce nasıl sokayım seni ya?
Çöp atmayın mı diyor lan o.
Bu ne diyor? Biscayne Aquapark Island Program.
<laughs> Ne yapıyor abi bu ya?
Ha, çöp atmayın diyor ya, aynı sembol. Abi mantığını yürüt. Leave no trace diyor, çöpünü atma. Oha ağaca bak. Abi yeni bir ada keşfettim.
Yarrağı yedik.
Hadi gidelim telif yemeden. Ondan sonra da ben birazcık takılacağım.
Ne yapıyor oğlum bu adada ya?
Müziğim.
Delirdi ha.
Lamborghini. Ben müziğimi açacağım, takılacağım. Bugün de hatta bir mangal yapalım ya. Denize açıldık bari.
Eyvah. Eyvah eyvah.
O değil de biz o tarafa nasıl gideceğiz? Rüzgar buraya doğru geliyor. Abi şuralar hep yosun ya. Nasıl gideceğiz?
Kaçak adada kamp yapmak. Başlığa bak amına koyayım.
Yosun da hiç sevmiyorum var ya. Baksana yengeç bile var ya.
Yeni ada keşfettim diyor. Çık buradan çık, öleceksin amına koyayım.
Kabarcıklar çıkıyor. Şaka maka biz burada nasıl açılacağız? <laughs> Ya yer batıyor ya. Ananı satayım. Yosunlara girdim. Abi. Direkt şöyle bir şey yapsak. Şuradan alacak.
Açıl artık ya. Açıl. Tekneni
Bas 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 bas. Oturdu.
Bundan almam kardeşim ben ya.
Oh be.
Kürek, iyi bir kürek almak lazım. Bu ne abi?
Oo.
Kum küreği gibi ama.
Bunu rüzgarlı havada binmemek lazımmış lan.
Bir sike yaramaz bu.
Ah.
Yarra yeriz.
Kanka telefon düşmezsin değil mi? Aman diyeyim ha. Telefonu ya da şeye mi koysak ya?
Telefon niye dönüyor Mevlana gibi?
Abi açığa atıyor beni baksana. Ula help. Anasını satayım açığa atıyor. Vallahi açığa atıyor şu an. Dizim çabuk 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 batıyoruz lan. Lan ne oldu buna?
Hani botunu ya.
Ha dalgadan yaptı. Ulan dedim sağa doğru yatıyor.
Sanki Titanic sürüyor ya.
Ananı satayım. Şu an kıyıya doğru gitmeye çalışıyorum, gidemiyorum. Şu adayı nasıl geçeceğiz? Nasıl yapacağız bunu? Eyvah. Vallahi gidemiyorum şu an.
Lan Miami şurası ya.
Vallahi gidemiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Ananı satayım. Ah. Ah. Abi tüm gücümle yapacak bir şey yok.
Avrupa'ya kaçak geçerken.
Ananı satayım. Tüm gücümle yapacak bir şey yok.
Harbi amına koyayım.
Oh. Lan korktum lan. Sola veremedim kendime.
Git şuradan çık ya.
Bak sadece sağ tarafa çalışıyorum ha. Anca toparladı. Ananı satayım. Oo yorucu bir şeymiş ya bu. Vay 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 vay.
Abi kürek ondan dolayı yoruluyor amına koyayım.
Çok mu arkaya oturduk? Evet.
Şuraya baksana abi.
Ah.
Derinlik bayağı var ya. Okyanus yar. Derinlik ne kadar diyor. 2 metre amına koyayım. Kafasını
Vallahi çok kötü ya.
her bok içinden almış ondan böyle yoksa bilmiyorum kanka.
Hızını beğendim de. Yordu lan. Neyse ben kapatıyorum abi. Biraz müzik dinlemek istiyorum. Kapat. Abicim ben bir kontrollik yapacağım. Şu bota binebiliyor muyum? Bir deneyeceğim bakayım ya. Bilekliği de söküyorum. Bir denememiz lazım. Abi tekne ters dönerse sıçtık.
Abi bu fenotip ne amına koyayım ya. Yemek yiyeceğiz birader, bu ne ya?
Balıklama atlamayayım değil mi? Çünkü bu abi köpürcük çıkıyor ya.
Bu ne abi?
Timsah da olabilir la. Öyle bir tabela görmüştüm geçen. Köpürcük çıkıyorsa timsah vardır.
Yarrağı yedik, timsah tribine girmiş.
Harbi sıçarız. Yalnız rüzgar yine bizi açığa doğru götürüyor. Aman korkunun ecele faydası yok.
Şu arkadaki evler var ya baba. 30 milyon 40 milyon dolardan başlıyor. Fena yani.
Vay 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 vay. Abi atlıyorum. Aha ayakta durabildim lan. Aa demek ki arkaya basmak lazım.
Kafanı s**eyim ya. Atla şuraya ya.
Oha. Bak ayakta durdum. Dur biraz bari alışayım da.
Atla şuraya atla.
Ha ulan şunu yoksa ayağa mı geçirmek lazım? Ananı satayım. Şurada şey var. Elle. Allah. Allah.
Ne oluyor?
Vay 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 vay. Atlı.
Eyvah.
Çok bataklık. <laughs> Ayağımı değdirmek istemiyorum, değiyor da. <laughs> Çıkmak istiyorum. Vallahi çıkılıyor beyler.
Hızlı ve çılgın işte ama.
Kolyemden güç almam lazım. Batma oğlum. Kanka kanka yapma. Şu ayağımı şuraya bir sokayım.
Vallahi soktum, vallahi soktum. Ay dur dur dur. Lan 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 ayağım takılı bak, sakın düşme.
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
Dayı bu ne zormuş lan.
Ayakta gitmeyeceksin. Oturarak yapacağım bunu ya. Of.
Sakin ol şampiyon.
Surf yapıyor sanki amına koyayım.
Sakin ol. Vallahi takla atarız. Ayağım takılı ya. Oh. <laughs> Başardı. Şimdi de şöyle gitmeye deneyelim bakayım. Abi küreği kısa.
Şey vardı ya, bir tane teknede yaşayan adam vardı. Film neydi lan o? Kaptanla yaşıyordu teknede. Fi'nin yaşamı mıydı? Neydi ama? Yarrağım onun gibi video çekmiş.
Lan nasıl olacak bu?
Bir kaplan eksik amına koyayım.
Hay anasını satayım ya.
Aynen aynen. Pi'nin yaşamı aynen.
Ulan internetten de hiç araştırmadım ha salak gibi. Nasıl binilir? Taktiği nedir? Şu dengeyi bir çözelim ya da dur. Biraz ben bir şöyle takılayım. Yapma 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 dur. Dizleri kıralım değil mi biraz, dur. Kayakta öyle demişler. Dizi kırdım biraz. Tamam. Dur oğlum, dur oğlum. Hatta kafa hatta dur hatta. Şaka yapmıyorum ha. Vallahi numara numara yapmıyorum. Zor. Anasını satayım zor ayakta durmak. Alışmakla. Zır. Kanka.
Bildirim geldi.
Kanka kanka dur.
Bana mı geldi amına koyayım ya? İsmail'e mi geldi bildirim?
Kanka kanka burada.
Amına koyayım.
Otur abi.
Eyvah. Eyvah eyvah. Yedik.
Lan gidiyordu az daha telefon. Kamera gidiyordu az daha. <laughs> Vallahi gidiyordu. Oy zor yakaladım. <laughs> Baksana dağıldı burası. <laughs> Dur. Kanka kanka kanka. Dur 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 şu kamerayı ben bir. Şunu monte edeyim bak. Bu da bu şuraya takılı da bunun ağzı açık.
iPhone su geçirmiyor kanka. Kaç saat durabiliyordu suyun altında?
Şuraya da düşmek istemedim. Yosun dolu. Dur bakayım denizin dibini çekiyor mu? Çeker mi? Bozulur mu lan acaba? Köpek balığı var mı? Bakın bakalım.
Düşünsene reis, o eve almışsın, karşında şöyle bir amcık yüzüyor. Abi direkt sahil güvenliği ararım ya. Hani hiç uğraşmam. Ararım abi, alsınlar götürsünler. <laughs> Ne uğraşacağım abi, huzurum niye kaçsın? Şuna bak.
Deli ya.
Çalışıyor mu? Lan.
Telefona lan diyor çalışıyor mu diye.
Şaka yapıyorsun. Ön ekran su aldı.
Dayı sen de öyle bir film çeksen 10 numara olur. Nuri'nin yaşamı nasıl fikir? Ananın yaşamını yapsak. Sen doğuyorsun falan sonra ben geliyorum baban olarak. O nasıl?
Hayda. Çalışıyor.
O daha iyi bence.
Ulan terliğimi ayarlasaydım acaba. Sanırsam ki ne ben bu videonun kapanışını yapmadım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben duşumu aldım abi. Biraz da spor yapayım dedim de abi yine sağ bileğim abi.
Eyvah. Eyvah eyvah.
Kafayı yiyeceğim.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Arada yine böyle tekne turları
Magic Blackjack. 5 abonelik hediye etmişsin. Eyvallah kardeşim. Sağ olsun.
yaparız. Kendinize iyi bakın. Ulan bugün iyi kalori yaktık ya.
Magic.
Mangal yapacağız da onu çekmeyeyim. Şimdi kafeye geldim abi, montaj yapacağım.
Ne mangalı? Kimle yakıyorsun mangal ya?
Sinyal vermiyor. Şu Miami'de de var ya, sinyal vermiyorlar, kafayı yiyeceğim ya. Harbi diyorum, araba kullanmayı bilmiyorlar. Amerika'nın en kötü yeri, ikinci de Texas. Texas da yani. Olduğu için. Sen ne yapıyorsun lan? Bak kadın. İsmail hiç bu tarafa bakmıyor da ha.
Bu kadın düşmanlığı ne ya sizde abi ya?
Tokatı vuracaksın kendine gelecek Kamil.
Allah Allah. <laughs> Oo. Oo.
Evet bizim şey burada. Şuna bak. Kafenin yanında torbacı.
<laughs> O kadar vuracaksın kendine gelecek. <laughs> Lafa bak lafa.
Abi yer de yok la.
Lafın ağırlığına bak. Sen nasıl bir adamsın ya?
Gidiyor abi. Çok fazla
Abi devamlı spor ya. Sporu var ya. Bu ne abi?